Gelelim standart sapma. Arkadaşlar, standart sapma bize dağılımın homojen veya heterojen olması hakkında bilgi verir. Ne kadar standart sapma puanı büyürse yine o kadar heterojen bir yapının var olduğu, yani puanların birbirine yakın olmadığı hakkında bize bilgi verir. Yine standart sapma büyüdükçe testin güvenilirliği artıyor ve standart sapma büyüdükçe ayırt edicilik de aynı zamanda artıyor. Burada standart sapmanın formülünü görüyorsunuz. Standart sapma S ile gösteriliyor. Ortalama bu formüldeki X üzeri çizgi. Gördüğünüz gibi standart sapmanın formülü bu şekilde. Ben bu konuda sizleri sorumlu tutmayacağım. O nedenle bu konuya çok fazla şu anda vakit ayırmıyorum. Geçelim şimdi varyans. Standart sapma ile varyans arasındaki fark ne? Standart sapmanın karesini alırsanız varyansı elde ediyorsunuz. Her ikisinde de yorumlar aynı şekilde. Burada standart sapma ve varyansın nasıl yorumlanabileceğine ilişkin bazı açıklamalar yer alıyor. Öncelikli olarak varyans ve standart sapma büyüdükçe ne oluyor arkadaşlar? Dağılım basıklaşır. Lütfen kırmızı yazılarla kırmızı grafiği dikkate alın. Mavi mi daha basık, kırmızı mı daha basık dediğimizde burada kırmızı daha basık. Yatay olan çizgiye ne kadar çok yaklaşıyorsak yukarıdan o kadar bastırılmış. Puanlar arasındaki farklar artar. Evet, gördüğünüz gibi bakın puanlar bu aralıkta dağılmış. Ama mavi dağılımda ne var? Puanlar şu aralıkta. Puanlar arasındaki değişkenlik artar. Değişkenlik dediği zaten dağılıyorsa evet. Burada gördüğünüz gibi şurası 40 ile 80 arasında dağılmış vaziyette. Ama diğeri 10 ile 100 arasında dağılmış gibi düşünebiliriz. Bunu bir örnekle açıklamak gerekirse 30 kişilik 10A sınıfının kimya sınavı puanlarının standart sapması 4, matematik sınavı puanlarının standart sapması 8. Yani kimyanın 4, matematiğin 8. Bu duruma göre aşağıdakilerden hangisi söylenebilir dediğim. Bu hem varyans için hem de standart sapma için doğru kabul edilen ifade.
Kimya sınavındaki öğrencilerin almış olduğu puanlar matematik puanlarına göre ortalamaya daha yakın. Ortalama burasını varsayarsak dağılıma baktığımızda bu kırmızı matematiği temsil etsin. Gördüğünüz gibi arkadaşlar daha dağınık. Yani uç noktalar daha ortalamadan uzak. Matematik puanları daha geniş bir alana yayılmıştır. Yine kırmızı çizgimize baktığımızda bu matematik puanları olsun. Çok geniş alana yayılmış. Oysa kimya daha dar alana yayılmış. Matematik puanlarına ait grafik kimyaya göre daha basıktır. Mavi kimyayı temsil ediyor. Kırmızı matematiği temsil ediyor. Bu verilere göre bu durumda arkadaşlar gördüğünüz gibi nedir? Matematik puanları daha basık. Bağıl değişim katsayısı. Bağıl değişim katsayısını ben çok kullanıyorum. Standart sapmanın ortalamaya bölünerek yüzde çarpılmasıyla elde edilen veridir arkadaşlar. Bağıl değişim katsayısı B ile gösterilir. Gayet basit bir işlem. Bağıl değişim katsayısında 3 tane temel değer var. Bunlardan birincisi bağıl değişim katsayısının 20'den küçük olması. İkincisi 20 ile 25 arasında olması. Üçüncüsü de 25'ten büyük olması. Eğer 20 ile 25 arasındaysa normal bir dağılım gösteriyor. Normal bir bağıl değişim katsayısı 20'den küçükse ki yani burada beklediğimiz şey ortalamaya yakın olması, öğrencilerin puanlarının ortalamaya yakın olduğunun göstergesi olarak bağıl değişim katsayısı 20'den küçük olur. 20'den küçük ise puanlar homojen, birbirine benzerdir. Puanlar arasındaki fark azdır. Puanlar normale göre daha sivri bir dağılıma sahip. Daha sivri bir dağılıma sahiptir derken neyi kastediyoruz? İşte buradaki gördüğünüz mavi çizgi daha sivri bir dağılım.
25'ten büyük ise bağıl değişim katsayısı puanlar heterojendir, birbirinden farklıdır. Puanlar arasındaki fark fazladır. Ve puanlar normale göre daha basık bir dağılım göstermektedir diyor. O zaman benim aradığım 3 tane kriter var. Bağıl değişim katsayısı 20'den küçük mü? Bağıl değişim katsayısı normal dağılım mı gösteriyor? Yani 20 ile 25 aralığında mı? Bağıl değişim katsayısı 25'ten büyük. Buradaki örneklere baktığımızda her birini rengine göre ilişkilendirdiğimizde gördüğünüz gibi puanlara ilişkin dağılım çizgisi böyleyken 20'den küçükken normal dağılım gösteriyorsa kırmızıya bakıyoruz. Bu şekilde basık biraz daha aşağı indi. Basıklık biliyorsunuz neydi? Yataya doğru yaklaşmaktı. Ve maviye baktığımızda 25'ten büyük ve hatta şöyle bir şey daha ifade edeyim. Bakın puanların dağılımı nereden nereye kadar gidiyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar siz bunlara bu anlamda ulaşabilmeniz için bağıl değişim katsayısını hesaplamamız gerekiyor. Ama asıl önemli olan 3 tane görüntü göstermek istiyorum size. Acizane kendi çizimlerim bunlar. Elimden bu kadar geldi. Evet, az önceki örnekteki gibi bu gördüğünüz 20'den bağıl değişim katsayısının 20'den düşük olduğunu gösteren bir tablo. Özellikle insan figürünü kullandım çünkü az sonra çok küçük bir şeyden bahsedeceğim. Ortalamaya bakıyorum. Ortalama nerede? Ortalama 58 dolaylarında ve 58 dolaylarında olan ortalamanın öğrenci dağılımı da böyle gördüğünüz gibi öğrenci dağılımında yaklaşık olarak 30 ile 85 aralığında dolanıyor. Dolayısıyla range'da nereye tekabül ediyor? Yaklaşık olarak 55 diyelim, range'da 55 dolaylarına geliyor. Bu gördüğünüz grubun homojen olduğunu, öğrenci puanlarının birbirine yakın olduğunu, öğrencilerin puanlarının aritmetik ortalamadan çok fazla uzaklaşmadığını ve diğerlerine göre standart sapma puanının daha düşük olduğunu ifade ediyor. Buradaki gördüğünüz ise arkadaşlar bakın yine şunu vurgulamak istiyorum. Dağılım farklı. Hani merkezi yığılma ölçülerini hesaplıyoruz da merkezi dağılım ölçülerini niye hesaplıyoruz dediğimizde aklınıza hemen şurası gelsin. Bakın ortalamayı görüyorsunuz. Şurayı da temizleyeyim.
Ortalamayı görüyorsunuz 58'de şu sarı nokta ortalama 58'de ama burada da yine 58-60 dolaylarında. Bu ortalamayı aldığımıza göre biz ona ne diyoruz? Aritmetik ortalama diyoruz. Aritmetik ortalama böyle gösterirken bakıyorsunuz ama dağılım nerede bu sefer? Bakın bu kadar geniş bir alana yayılmış. Gördüğünüz gibi dağılım 25 ile 90 aralığına dağılmış. Ve bu da çok uçuk kaçık bir durum değil aslında. Doğal belki ama bağıl değişim katsayısının şuradaki gördüğünüz gibi bir tablo hakkında da bilgi verdiğini size söyleyeyim. Ne demek? Bağıl değişim katsayısı ben 25'ten yüksek olacak ama diyelim ki bu çok böyle absürt durumlar söz konusu olabiliyor. Ben bunu şöyle anlatıyorum. 30 kişilik bir grup olsun bu. Kırmızı bu arada puanların dağılımı. Aritmetik ortalama gördüğünüz gibi yine 60 dolaylarında. Burada 30 kişilik bir öğrenci grubunun puanlarını gösteren veri olsun. Şuradaki görüyorsunuz bak buraya bir yığılma var. Yani 30'lar dolayında 20 ile 30 aralığında diyelim ki 12 kişi var. Buradaki gördüğünüz 90 hatta 85-95 aralığında da diyelim ki 13 kişi var. 30 kişilik grubun şu aradaki bölgede toplamda kaç kişi kaldı? 5 kişi kaldı. Büyük bir kısmı 20-30 aralığında, büyük bir kısmı da 90'lar civarında. Bu da bir sıkıntı. Bakın aritmetik ortalama yine ne kaç çıkıyor? Aritmetik ortalama yine 60 dolaylarında ama bu dağılımı böyle görmemiz bizim için çok önemli. Neden? Neden? Şöyle düşünün. Ayağını koyduğum, benim ayağım şu anda burada bir buzun üzerinde, bu ayağımda bir kor ateşin üzerinde. Bakın ortalama burada görüyorsunuz. Bu buzun üzerinde benim ayağım donuyor. Öbür ayağımda kor ateşin üzerinde yanıyor. İşte arkadaşlar bağıl değişim katsayısı böyle bir durumun oluşup oluşmadığını, merkezi dağılım böyle bir dağılımın oluşup oluşmadığını, böyle bir durumun oluşup oluşmadığı hakkında bilgi veriyor. Bu bilgiyi alacağım ki ben ne yapacağım? Ayağımı kordan, ayağımı buzun üzerinden kurtarıp hemen hemen şu hale getirmeye çalışacağım.
Evet arkadaşlar, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bugünkü söyleyeceklerim bu kadar. Çalışmalarınıza lütfen devam edin. Şimdiden hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.